I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Bodrum tekne turlarında iki farklı seçeneğiniz olabilir. Bir Gümbet iskelesi, bir de Bodrum merkezden çıkan iskeleden turlara katılabilirsiniz. Biz bugün Gümbet'teki iskeleden çıktık. Çelikoğlu, değil mi?
Evet.
Çelikoğlu. Ahmet abi de soruyorum ki yanlış olmasın. Ben ismini hep yanlış söylüyorum çünkü. Çelikoğlu tekne turuyla bugün turumuzu tamamlayacağız inşallah. Burada toplam 4 tane ayrı farklı koyda duracağız. Bu koylarda yarım saat, işte bir saat duruma göre molalar verilecek. Yüzebileceğiz, eğlenebileceğiz.
Yeah, we are heroes.
Evet, dedim yani 4 tane farklı koya uğrayacağız. Oralarda istediğimiz gibi eğlenebileceğiz. Ben şimdi koyların adını hafızamda tutamıyorum açıkçası. İşin de ehline bırakmak lazım diye düşünüyorum. O yüzden bize bunu da Ahmet abi açıklayacak hangi koylarda duracağımızı.
Birinci koyumuz Adaboğazı.
Hı hı.
İkinci durağımız Bağla. Üçüncü durağımız Deve Plajı Camel Beach. Ondan sonra akvaryum son durağımız. Oradan da limana dönüş seferi.
Gümbet'tekine dönüyoruz değil mi abi?
Evet, Gümbet İskelesi'nden limana dönüyor.
Up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show.
Evet, şimdi Bodrum Adaboğazı'ndan Ahmet abiyle birlikte ayrılıyoruz. Burası harika bir yerdi. Cennet gibi bir yer. Suyu efsane berraktı. Şu an biraz rüzgar yapıyor olabilir. Büyük ihtimalle de sesim karışarak gelecek ama anladığınızı düşünüyorum. Kamera değil mi buranın?
Evet, köprü üstü.
Hayır, bu senin durduğun yerin adı.
Köprü üstü işte burası. Dümen Köşkü, köprü üstü.
Ha, burası <laughs> köprü üstüymüş. Ben kamera olarak biliyorum. Kamera başka bir şey herhalde. Neyse ya.
Kamera yattığın yere kamera derler.
<laughs> Aa, yattığımız yermiş. Özür dilerim. Orasıymış. Şimdi kaptandan hem ben güzergahı öğrenmeye çalışıyorum. Hem nasıl sürülür onu öğrenmeye çalışıyorum. Bir bu kalmıştı zaten yapmadım. Ahmet abi hepsini öğretecek. Şimdi bir de denizci, hani kaptan gözünden nasıl görünüyor bir de onu göstermeye çalışacağım size. Şimdi Bağla Koyu'ndayız. Bodrum'un en güzel ve en ünlü koylarından biri. Burası çok güzelmiş. Herkes öyle söylüyor ama cidden de öyle aslında. Masmavi berrak bir denizi var.
Night, yeah, we are heroes tonight. We will fly above the sky. We are Heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to
Plajı dedik ama cidden de develer var burada. Burada develeri eskilerden, çok eskilerden tabii ki getirirlermiş burada. İşte gezdirirlermiş herhalde. Otlatırlarmış. Arkama yanaştılar zaten şu an, tam şuradalar. Güzel de oldular. 3 tane bir de aynı anda çıkıyor burada develer. Ben deveye bindiğimde böyle değildi mesela. Burada merdiven bile yapmışlar. Şuradan görebilirsiniz. Merdiven bile yapmışlar. Böyle üstüne çıkıyorlar merdivenin. Oradan giriyorlar. Aslında çok basit binebiliyorsunuz burada. Ben mesela deveye bindiğim zaman deve yerde oturuyordu. Ben öyle binmiştim. Biraz daha zormuş. Buradaki abiye sordum. O zor dedi. Korkuyorlarmış ondan insanlar. Neyse. Kısacası deveye binebilirsiniz burada. Deve Adası'nda bu da isminden geldiği için burada istediğiniz gibi tur da attırıyorlar size. Tabii belli bir ücreti oluyor mu? Evet oluyor. Her şeyin ücreti olduğu gibi devir onu gerektiriyor. Yapabilecek hiçbir <laughs> şey yok. Bugün aldığınız nefese bile şey veriyorsunuz, yani para veriyorsunuz, vergi bile veriyorsunuz hatta. O yüzden burada da deveye binmek ücretli ama yine gidiyor. <laughs> Bakın arkamda biri gitti, üç aynı anda gidiyor burada. Dediğim gibi son olarak da toparlayayım. Burada develeri eskiden insanlar getirirmiş. Getirdikleri zaman buralarda işte otlarmış vesaire. Denize gelirlermiş, yüzerlermiş. Şaka şaka. Çöldeki devenin ne işi var yüzmede? Öyle şeyler yaparlarmış. Bu yüzden de bir adı deve, deve plajı, bir adı da Camel Beach olarak geçiyor. İngilizce ile uyarlamışlar birazcık aslında. Kısacası Deve Adası da böyle bir yer.
We lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
Son durağımız Akvaryum Koyu oluyor. Akvaryum Koyu'nda da bir yarım saatlik mola veriliyor. Cidden burası akvaryum koyu ama harbiden böyle yukarıdan baktığınız zaman en dipteki balıkları istediğiniz gibi görebiliyorsunuz. Kocaman kocaman ve küçük balık falan değil yani. Böyle iskeleye çıktığınızda gördüğünüz tarzdan balıklar değil. Kocaman balıkları görüyorsunuz. O yüzden büyük ihtimalle adı Akvaryum Koyu. Bunu araştırmadım. Neden Akvaryum Koyu dediklerini de araştırmadım. Ama Bodrum'a geldiğiniz zaman mutlaka gelin, buraları da bir görmenizi tavsiye ederim.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love.
Evet. Şimdi tekne turu dedik, o dedik, bu dedik, şu dedik. Her şeyi söyledik. Tabii ki de bu kadar gün geçirmişken artık sıra bende. Ben tekneyi kullanacağım. Çünkü ben daha tecrübeliyim. Bir kere hayata gözlerimi Bilmiyorum nasıl açtım. Neyse canım, Allah Allah. Yani bunu açıklamak zorunda mıyım? Yani siz sadece benim tekne kullanmakta ne kadar tecrübeli olduğumu bilin. Bu kadarı size kafi. Şimdi ben size nasıl tekne kullanılır, nasıl rotaya bakılır, deniz üstüne nasıl gidilir bunları göstereceğim, tamam mı? Tabii ki de birazcık yani usta olanlardan tabii ki de yardım alacağım. Almak zorundayım. Yani tecrübeliyim okey ama size tecrübeye boğamam yani.
You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason.
Bakın ben yapıyorum. Şu an ben götürüyorum kocaman kayığı. Şimdi tamam mı? Şimdi geleyim biraz alayım, siz daha beni yakından görün, tamam mı? Şimdi ben bunu sağa çeviriyorum, sağa gidiyor. Sola çeviriyorum, sola gidiyor. Hayırdır inşallah. Bilinir mi bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Artık yeni kaptan benim. Ahmet amcam artık kaptan değil. Evet, kaptanınız Tuğçe Şahin konuşuyor.
Emekli.
Birazdan Bodrum'da inanılmaz felaketler olacak. Çünkü sürüşü ben yapıyorum. Şimdi o kadar tekneden bahsettik, ben sürüyorum, ediyorum vesaire dedim ama işin de ustasından bir şeyler öğrenmek gerekir her zaman. Hazır tekne turuna da çıkmışken bir teknede kullanılan aletler, işte tekne kaptanın bulunduğu bölümde neler var, biraz da bir onlara bakalım istedim açıkçası. Onların da bilgisini alın istedim. En azından hayatınızda belki görürsünüz, belki ilginizi çekiyordur. Ustasından bir öğrenelim bakalım neymiş ne değilmiş. Ahmet amca şimdi bize birkaç bir şey gösterir misin ya kaptanlıkta?
Evet. Evet.
Evet.
Şimdi buna radar derler.
Evet, bu radar.
Evet, bu radarımız. Bu telsizimiz.
Evet.
Bu takip cihazıdır.
Takip cihazı.
Evet. Bu arkayı görmek için kamera sistemi.
Şöyle ben size yakından da bunu göstereyim.
Evet.
Şöyle.
Bu pusulamızdır.
Şurada bir pusula.
Evet.
Pardon. Evet.
Bu da Morse kolumuzdur.
Bu ne işe yarıyor?
Morse kolumuzu teknemizin hareketini sağlamak için ileri versen ileri gider, geriye versen geriye gider.
<laughs> Bu da dümenimiz.
Ha, bu da dümenimiz yani bu.
Evet, bütün tekne turunu şu an kaptanın yerinde geçirdim. Bundan sonra artık kaptanlık belgesi falan almama gerek yok. Bildiğiniz okyanusta bile gemi sürebilirim artık. Yani düşünün, o kadar tecrübeliyim. Bir günde bu tecrübeyi elde ettim yani. Siz düşünün, bir hafta kalsam ne olur acaba? Evet, şimdi de Bodrum sokaklarında gezerken bir de baktık ki konuşamadım yine. Meşhur Bodrum sebzeli döneri varmış. Şimdi de size onu göstereyim. Buraya gelirseniz bir onun da tadına bakın.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you.
Son durağımız Bafa Gölü'ndeyiz. Bafa Gölü Muğla iline bağlı Milas'ta bulunuyor. Bafa Gölü'nün bulunduğu yer 2000 yıl önce Söke Ovası olarak geçiyor. Bu Söke Ovası alüvyonların denizden gelmesiyle, denizden oluşmasıyla nehir olarak ayırmaya başlıyor. Yıllar öncesinde bu tabiat olayı oluşuyor ve bunun oluşumuyla birlikte Bafa Gölü meydana geliyor. Bafa Gölü'ne baktığınız zaman Ege bölgesinin en büyük göllerinden biri ve içerisinde 3 tane küçük ada bulunduruyor.